Evet sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri.
<laughs> 3+1 kimya bilimiyle karşınızdayız.
3+1 zor bir seri mi sence?
Yo, bebekler bile yapar. 4.
Evet, duydunuz Mehmet Furkan Özdemir'i. 3+1 serisi bebeklerin bile yapabileceği seri başlıyor. Neydi 3+1? 3 tane kolay soru değil değil, o 9+1. 3 tane konuyu özetleyen uzun çıkmayacak ama konuyu özetleyen ufkunuzu açan soru. Tabii kimya bilimi ezber olduğu için çok ufkunuzu açacak sorular değil de hani farklı soru tipi, zor soru tipi, bir tane de osym zor sorarsa ne sorar türünden soru. Bakın zor sorarsa ne sorar diyoruz. osym bunu sorar mı acaba? Zor sorarsa. Kolay sorarsa, normal sorarsa 9+1'deki tip soru sorar. Bunu unutmayın. 3+1 zor, 9+1 kolay soru tahminimiz. 3+1 zor sorularla konunun özeti. 9+1 ise konu analizi ve osym sorularının özetini içeriyor. Yani osym hep böyle sordu türünden bir seri 9+1, 3+1 ise zor sorular. Hadi bakalım. 3+1 ilk sorumuz. Ne? Türkçe paragraf mı sormuşuz burada? Değil değil. Bak bak ne sormuşuz. Bilim ne kadar saçma olursa olsun her türlü yeni fikre açık olmalıdır. Çünkü bilim tarihine baktığımızda şu an bize saçma gelen pek çok fikir yine şu anda günümüz biliminin temelini oluşturmaktadır. Birinci cümle diyor ki, başladığımız cümle, kimya biliminin gelişimi hakkında verilen yandaki paragraftaki numaralar ile başlayan cümlelerin hangisi hatalı bilgi? Başlıyor birinci cümle. 1. Empedokles'in tüm maddeleri ateş, su, hava ve topraktan oluştuğunu söylemesi tüm maddelerin bir temel yapı taşının olduğu fikrinin gelişmesine ve Demokritos'un atom fikrini ortaya atmasına sebep olmuştur. 2. Cabir bin Hayyam'ın maddelerin sevgi ile bir araya gelip aralarında nefret olan maddelerin ise bir araya gelmeyeceğini iddia etmesi günümüzdeki tanecikler arası itme ve çekme kuvvetleri fikrinin doğmasını sağlamıştır. 3. Kimya ileri dönemlerde terazinin kullanılması, deneylerdeki maddeler arasında nicel ilişkilerin kurulması gibi sebeplerle bilim haline gelmiş olsa da temelleri simya görüşlerinden beslenmektedir. 4. Tabi bilimsel yöntemin gelişmesiyle her bilim gibi kimya da hızla büyümüş ve alt dallara ayrılmıştır. Bir maddenin nitelik ve nicelik olarak araştırmak istiyorsanız, cümle yine düşük olmuş, kusura bakmayın. Analitik kimyacı, canlılarda gerçekleşen kimyasal reaksiyonları merak ediyorsanız biyokimyacı olmanız gerekir. 5. Bilimdeki bu gelişme iş dünyasını da etkilemiş, iş dünyasında uzman insanlar çalıştırmaya başlamıştır. İş dünyası da uzman insanlar çalışmaya başlamıştır. Cümleler çok kötü olmuş.
Bir gölden çamaşır sodası üreten firmada çalışmak istiyorsanız organik kimya, PVC'de çalışmak istiyorsanız polimer kimyası alanında uzmanlaşmış olmanız şarttır. Kimya bilimin gelişimiyle ilgili verilen yukarıdaki paragrafta numaralar ile başlayan cümlelerin hangileri hatalı bilgi içermektedir diyor. Empedokles ateş, su, hava, toprağı buldu. Aristo daha sonra buna sıcak, soğuk, ıslak, kuruyu ekledi arkadaşlar, unutma. Bunu ilk bulan Aristo değil, ilk bulan Empedokles. Aristo bunların özelliklerini de ekleyerek madde çevrimini oluşturuyor. Empedokles'te var. Bu doğru. Demokritos atom fikri var. Bir de bir sıkıntı yok. Cabir bin Hayyam nefret ve sevgi fikrini ortaya atmıyor. Nefret ve sevgi fikrini ortaya atan kişi de Empedokles arkadaşlar. Empedokles'i alkışlayalım değil mi? Evet, alkışlayalım. Bu değil ya, biraz kuvvetli alkışlayalım, yazık. İkinci bilgimiz hatalı. Devam ediyoruz. Üçüncü bilgi. Kimya ileri dönemlerde terazinin kullanılması ve deneylerdeki maddeler arasında nicel ilişkinin kurulmasıyla bilim haline geliyor. Simyadan kimyaya geçişte önemli iki basamak, bu bilgi de doğru. Ve halen simya görüşlerinden besleniyoruz. Simya görüşlerini halen kullanıyoruz. Tamamını değil, beslenmektedir diyor, dikkat et. 4. Bilimsel yöntemin gelişmesiyle temel yapı taşlarına ayrıldı. Farklı alt dallara ayrıldı. Eğer nitelik nicelik olarak araştıracaksak analitik kimyacıyız. Kimyadaki, canlıdaki kimyasal reaksiyonları araştırıyorsak biyokimyacıyız. Doğru. İş dünyasına geçti. Çamaşır sodası, çamaşır sodası, sodyum karbonat. Bunu araştırıyorsan organik değil, inorganik kimyacısın. Ne oldu? 2 ve 5'te yanlış bilgi var. Diğerlerinde yanlış bilgi yok arkadaşlar. İlk soruyla simyayı özetledik. Bilim adamlarını özetledik. Kimyanın temellerini özetledik değil mi? Bakın böylece 3 soruyla konunun tamamını özetleyeceğiz. Kimyanın sembolik diliyle ilgili sorumuz ikinci soru. Yukarıdaki tabloyla ilgili. H2SO4 sülfürik asit veya zaç yağı ismi demiş, yaygın veya IUPAC bilimselden bahsetmemiş, doğru. G, K potasyumun simgesi bir doğru cepte. B H2SO4'ün bir özelliği. F sönmüş kireç. Sönmüş kireç arkadaşlar kalsiyum hidroksit. O da bir bileşik, onun bir özelliği. H ise K elementin özelliği. Bileşiklerde, elementlerde tek cins tanecik içerir. Dikkat edin. Elementler tek cins atom, bileşikler tek cins molekül veya işte tek cins kristal, tek cins birim hücre fark etmiyor. Elementler de bileşikler de saf maddelerin tamamı için tek cins tanecik içerir ifadesi kullanabiliyoruz. E sönmüş kireç kalsiyum hidroksit doğru. Kalsiyum hidroksit bir bileşiktir, kimyasal yollarla ayrışmaz. Ayrışır diyor. Hayır. Ayrışmaz değil mi?
Efendim?
Evet, ayrışmaz.
Ya Furkan gibi siz de hemen düştünüz arkadaşlar. Bileşikler kimyasal yollarla oluşur. Kimyasal yollarla ayrışmaz. Elementler hiçbir şekilde ayrışmaz. Hiçbir şekilde. Nükleer yolla ayrışır da o da bizde yok. Elementler fiziksel kimyasal yolla ayrışmaz. Bileşikler kimyasal yolla oluşur. Kimyasal yolla ayrışır. Bu da doğru. C yerine P yazılırsa D de fosfor olur. Evet, P fosforun simgesi ve tek cins atom içerir. Bilgilerin tamamı doğru. Anlaştık mı burada da? Element bileşik sembolleri, özellikleri, kimyanın sembolik dili özetledik. Hadi o zaman 3. soruya geçelim. Üçüncü sorumuz diyor ki profesyonel mutfaklarda çalışmak bir kimya laboratuvarında çalışmak gibidir. Yaklaşık olarak aynı kurallar geçerlidir. Örneğin bugünlerde popüler olan MasterChef yarışmasında 1. Bir yemek için kullandığınız kaşığı temizlemeden başka yemekte kullanamazsınız. 2. Yemek yaparken yemek yaptıktan sonra kullandığınız alanı ve kullandığınız malzemeleri temiz ve düzenli bırakmak zorundasınız. 3. Yemek yaparken önlük takmak zorundasınız gibi kurallar vardır. Bu kurallardan hangileri laboratuvarda deney yaparken uymak zorunda olduğumuz kurallar arasındadır? Evet. Ne diyorsun Mehmet Furkan? Hangileri bu kurallar arasındadır?
Hepsi bir ve ah, ben babamla söyledim.
1 ve evet 2 ve 3'ü Furkan söyledi, şıkları biz yazdık. Ay beni değil, soruyu açacaktım. Evet, deney yaparken kullandığın malzemeyi, tabi buna kaşık değil spatül diyoruz biz. Temizlemeden başka deneyde başka malzemede kullanamazsın. Deney yaptıktan sonra malzemelerini temiz ve ortamı düzenli bırakmak zorundasın. Deney yaparken önlük ve gerekiyorsa maske, eldiven takmak zorundasın. Önlük şart, diğerleri gerekliliğe bağlı olarak değişir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3. Laboratuvar güvenlik kuralları da çıkması muhtemel sorulardan biri. Ve ne yapıyoruz? Artı 1'e geçiyoruz. ÖSYM bu konudan zor soru sorarsa ne sorar? Zor soru sorarsa böyle bir şey gelebilir. Yandaki gördüğünüz Amerika Birleşik Devletleri Yangından Koruma Dairesi tarafından oluşturulan bir işaretleme dilidir. Bu işaretleme dilinde mavi bölge sağlık tehlikesini, kırmızı bölge yangın tehlikesini, sarı bölge kimyasal tepkimeye girme tehlikesini, beyaz bölgede özel şartları, özel tehlikeleri ifade eder. Her bölgedeki sayı 0 ile 4 arasında değişir. 0 en tehlikesiz, 4 onun en tehlikeli olduğu anlamına gelir. Buna göre yukarıdaki işareti taşıyan bir kimyasal maddenin şişesinde aşağıdaki işaretlerden hangisi de kesinlikle bulunmalıdır? Şimdi 3 neydi? Sağlık. 0 en tehlikesiz, 4 en tehlikeli. 4 üzerinden 3 sağlığa bayağı zararlı. Yani zehirli ifadesi kesinlikle bulunacak. Kırmızı yangın. 0 yanıcı değil. Tak. Bu işaret kesinlikle bulunmayacak. Sarı kimyasal açıdan aktiflik. Kimyasal açıdan %50 aktiviteye sahip bir madde. Radyoaktif açıdan bir şey belirtmiyor. Radyoaktif olabilir mi bu madde? Evet.
Hayır.
Olabilir. Olmayabilir mi? Olmayabilir. Bize bu bilgiler verilmemiş Furkiciğim. Bu bilgiler verilmediği ve soru kesinlik sorduğu için biz 3 için bir kesinlikte bulunamayız. 2 kesin yanlış, 1 kesin doğru. Sorular tamamen kime özel Furkan? Kime?
Kime?
Paraksilene özel. Tamamen Paraksilene özel 3+1 serisi.
Aha, evet.
Evet, şöyle Furki'yi de gösterelim. De gösterelim derken mikrofonu kapatmışım. Arkamızda bizi izleyen ve bisküvi yiyen Furki'yi de gösterelim ve 3+1 serisinin ilk videosu burada olsun. Bu seriyi nasıl buldunuz? Geçen seneden bildiğiniz bir seri aslında ama bu seneden kimya biliminden başladık. Baştan sona hepsini bir daha yeniliyoruz. O zaman görüşmek üzere diyelim mi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Seviliyorlar mı?
Evet.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.